Koronavirüs yaşadığımız bu dönemlerde insanların tabii ki psikolojisi çok bozuldu ve panik atak çok çoğaldı gibi geliyor bana. Çevremde de böyle görüyorum. İşte on kişiden beşinde görülüyor. Panik atak için e, sizin önerdiğiniz neler var?
Aa, çok güzel şeyler var. Sarı kantaron aslan yelesi.
Hmm.
Sarı kantaronun birleşiminde çok güzel etken maddeler var. Hiperforin, hiperisin gibi etken maddeler var. Hiperforin bağırsaklarda salgılanan monoaminooksidaz isimli enzimi frenleyerek antidepresan özelliğe sahip, depresyon önleyici, stres önleyici özelliklere sahip hiperisin içerir. Bu da birçok beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin, gama gibi enzimlerin ve hormonların salgılanmasını artırır.
Hı hı.
Amino asitlerin salgılanmasını artırır. Bunun birleşimindeki etken madde. Bir gün ehliyet almak için kırk yıl önce gittim, müracaat ettim. Adam baktı, ben Türk milliyetçisiyim.
Hı hı.
Adam da Alman milliyetçisi. O Almanlara yiyor, ben Türklere yiyorum. <laughs> Ya dedim sen işini yap. Bu siyaset yapmayalım.
Hı hı.
Ben burada ehliyet almak için geldim.
Aynen.
Sen bu sürücü kursunun hocasısın.
Hı hı.
Tamam. Ama durmuyor adam. Türklük düşmanı var, kabarmış, içinden geliyor. Durmadan Osmanlı, Türklük, Müslüman aleyhinde konuşuyor. Ben de sinirleniyorum falan, konuşur, tartışıyor, tartışıyor. Tabii çok hata yaptım. Ehliyet alamadım. <laughs> Güldü, dedi ki sen dedi hayatta ehliyet alamazsın dedi. Niye dedim? Çok sinirlisin, gerginsin. Senin yüzünden geriliyorum dedim. Bir hafta sarı kantaron aldım drajesini. Bir hafta çayını, drajesini kullandım.
Sarı kantaron, evet.
İmtihana tekrar girdim.
Hmm.
Gayet rahat. Benden önce iki Alman çocuğu girdi imtihana. Onlara hemen ehliyetlerini verdi. on beş dakikada bana sıra geldi. Şuraya park yap, otobana çık, şunu yap, bunu yap.
Çok fazla sınandınız yani.
kırk dakika.
Evet.
Hiç hata yok. Trafikten gelen memur dedi ki, bak dedi senin ehliyetini dedi iptal ederim dedi. Sürücü kursunun hocasına. Sen Nazi misin, ırkçı mısın, adamdan ne istiyorsun dedi. Almanlara on beş dakikada verdin dedi ehliyet, bu adam kırk dakikada sürüyordu.
Ha. Ha.
O, onun da sabrı tükendi. Ne istiyorsun dedi adamdan dedi. Peki efendim dedi, korktu. Ehliyeti yazdı çizdi verdi bana. Dedi ki ne yaptın sen dedi. Ne yaptım dedim.
Sakinleştiniz böyle. Sinir de yok.
Hiç hata yapmadın dedi.
Ha.
Onu söyleme dedim.
Ha.
Normal bir insan olsam söylerdim ama dedim sana söylemiyorum dedim.
<laughs> Paylaşmadınız önemli bilginizi yani.
Yani ırkçı olduğu için paylaşmadım. Şimdi günümüzde pandemiden dolayı birçok insanda ne sorunu var?
Panik oluyor.
Evet.
Korkuyor, ölüm korkusu vesaire vesaire. İşte bazıları fobisi var. Efendim otobüse binemiyor, trene binemiyor, metroya binemiyor vesaire vesaire. Bazıları asansöre binemiyor. Tikleri, korkuları, hobiler oluyor. Bu tür sorun olan insanlar için sarı kantaron artı aslan yelesi, bir de tabii ki olmazsa olmaz beyni temizleyen Ormus Gold. Ormus Gold birleşiminde biz altını değiştirdik, dönüştürdük.
Hı hı.
Monoatomik hale getirdik.
Hı hı.
Monoatomik. Altın burada normal bildiğimiz altın değil artık. Su gibi. Maddenin en küçük hali. Bu kullandığı zaman ne yapıyor? Beyinde ağır metal, kimyasal ne varsa kendine bağlıyor. Vücudu temizliyor. Beyinde hasara uğrayan D N A'yı, hücreleri yeniliyor. D N A'yı tamir ediyor, hücre yeniliyor.
Hı hı.
Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları hücrelere, D N A'sına saldırarak hücrelerin D N A'sından elektron alıyor. Böylece D N A kırılması oluyor. Günde takriben iki trilyon. Ormus Gold yapısı, dokusu bozulan burada hücrelerin D N A'sını tamir ediyor.
Hı hı.
Aslan yelesi bir mantar. Ağaçların gövdesinde yeleye benzediği için aslan yelesi denir.
Hı hı.
Bununla ilgili Profesör Doktor Rita Levi Montalcini, bu bayan tam yüz yaşında Nobel ödülü aldı. Yani yüz yaşına gelmiş, hala laboratuvarda çalışıyor.
Hı hı.
Öyle bir insan. Bu bayanın buluşuna kadar bütün dünyada deniyordu ki beyin hücreleri değişmez, dönüşmez, gelişmez, yenilenmez ama ölür. O zaman ne olması lazımdı? Aslan yelesi.
Tamam, o aslan yelesi, sarı kantaron.
Bu da sarı kantaron.
Diğeri ha ormus. Ee, hani birlikte kullandığınızda ormus.
Aa, olmuş. Evet, evet, olmuş.
Evet.
<laughs> Evet. Aslan yelesinin birleşiminde Japon asıllı ilim adamı Profesör Doktor Kawagishi iki etken madde buldu. Herikanin, erinasin. Herikanin, erinasin beyine giderek beyinde böyle büyük bir fabrika gibi düşünelim beyni.
Hı hı.
Orada duran makineleri, makine gibi düşünelim, enzimleri, e, nerve growth faktörü çalıştırıyor, harekete geçiriyor.
Hı hı.
İnsan beyninde birçok enzim var. Bu enzimlerin çeşit çeşit görevi var. Nerve growth faktör çalışması yavaşladı mı, beyindeki ölen hücrelerin yenilenmesi durursa önce kişide unutkanlık, hafıza zafiyeti, anksiyete vesaire vesaire bir sürü sorun çıkar. Daha sonra zamanla ne olur? Alzheimer, M S, A L S, Huntington vesaire vesaire bir sürü sorun ortaya çıkabilir.
Hı hı.
İşte bunu Kawagishi yapmış olduğu buluşla yeni bir aslan yelesinden bir ürün üretti ve dünyada beynindeki hasarı önlenebileceğini, hücrelerin yenilebileceğini belgeledi.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir çalışma. Biz de bununla ilgili çok güzel çalışmalar yaptık. Unutkanlık, hafıza zafiyeti, anksiyete, panik atak, depresyon, M S, A L S, bütün beyinle ilgili oluşan sorunları ortadan kaldırır.
Harika.
Aslan yelesi, sarı kantaron, Ormus Gold. Bu üç ürün mükemmel. Herhangi bir yan etkisi de yok. Bunlar tamamen doğal.
Doğal, şahane.
Kimyasal bir şey içermez, yan etkisi yok.
Bu dönemde belki sadece panik atak değil, birçoğumuzun da kullanması lazım.
Tabii de panik atak mesela Hatice Hanım diye hanımefendi yıllar önce, yeni değil, kızı aradı, hemşire kendisi, dedi ki annem panik atak, kadıncağız <laughs> yorganın altından çıkamıyor.
Hı hı. Eyvah.
Yani bırakın çok çok ileride dışarı çıkmayı bırakın, yataktan çıkmıyor kadın.
Bayağı ileri safhada bir panik atak anladığım kadarıyla. Hı hı. Oo.
Lavaboya gideceği zaman götürüyorlar, getiriyorlar, yiyecek içecek bir şeyler veriyor, tekrar dışarı çıkmıyor. Ben aradılar, dedim ki bağırsaklarında sorun var mı? Kız dedi ki ben de hemşireyim, sağlıktan anlarım az çok ama bağırsakla ne ilgisi var? Hı. Bağırsakları uzaydan bir hortumla mı besleniyor? Yani beyin. Bağırsaklardan gelen vitaminler, enzimler, karaciğer kan yapar, kemik iliği kan yapar. Sizin anneniz bu beyni neyle besleniyor? Kanla besleniyor. Kan nereden geliyor? Uzaydan mı geliyor? Yok. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğer kan üretir.
Hı hı.
Kalp pompalar sadece. Demek ki bağırsaklarında sorun var ki beyinde de sorun var. Ben o kadar anlamam derini dedi. Siz daha iyi bilirsiniz. O zaman gönderin. Gönderdik, ürünleri kullandı. Altı hafta sonra ben aradı. Dedi ki annem pazara gitti.
Harika.
Alışveriş yapmaya gitti. Semt pazarına gitmiş, alışveriş yalnız.
Çok iyi. Harika. Peki üçlü mü kullanmak lazım bunları?
Altı hafta.
Mesela sarı kantaronda yeterli mi? Böyle set halinde mi kullanmak lazım?
Şimdi sorunun kaynağı bağırsak.
Hı hı.
Bağırsaklarda normal olarak sağlıklı bir insanın bağırsağında iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri olur. Bunun yüzde doksan sekizi faydalı. Faydalı bakteriler vitamin üretir. B altı, B dokuz, B on iki. B vitaminine brain yani beyin vitamini denir.
Hı hı, hı hı, hı.
Bağırsakları tedavi etmeden karaciğeri, kemik iliğini tedavi edemezsiniz. Karaciğerle kemik iliği tedavi edilmeden kanın kalitesi düzelmez.
Hı hı.
Çünkü karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtıyor.
Hı hı.
Arıtamazsanız zehir beyne gider. Beyindeki hormonları bozar. Yani bağırsakları tedavi etmeden karaciğeri, karaciğeri tedavi etmeden beyne hiçbir şey yapamazsınız.
Evet.
Her türlü sorunun hemen hemen yüzde doksan dokuzu bağırsaklarla ilgili.
Bağırsak. Evet, kesinlikle.
Oradan vitamin, mineral, enzim geliyor. O zaman beyin mükemmel çalışıyor. Ama zehir geliyor. Ne oldu? Zehirlendi. Zehir kanla beraber dolaşarak beyinde hasara sebep oluyor.
Hı hı.
Yani beyni tedavi etmek istiyorsanız önce bağırsaktan başlayacaksınız.
Evet.
Kanın kalitesi bozuluyor. Kanla beraber zehir. Evet, çok ağır vakaları hamdolsun tedavi ettik, iyileştik. Sorun değil.